Merhaba. Sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün okulda yaşadığımız bir olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Sınıfımıza yeni bir arkadaş geldi. Yeni bir arkadaşımız olduğu için çok mutluyuz. Kendisi bugün çok mutlu oldu mu onu bilemiyorum. Neden derseniz, bu arkadaş çok da dost canlısı biri değil gibi görünüyor. İnşallah yanılıyorumdur. Hikayeye başlamadan önce arkadaşımı gördüm de onu da çağırayım, sizle tanıştırmak istiyorum. Baykuş kız, gelir misin?
Geliyorum kedi çocuk.
Baykuş kız, hoş geldin.
Hoş bulduk kedi çocuk.
Ben ve Baykuş kız birbirimizi çok seviyoruz. Çok iyi arkadaşlarız. Aslında bir arkadaşımız daha var, onu buralarda göremedim. Onun da ismi Kedi Çocuk. Değil, Baykuş Çocuk. Değil, Kertenkele.
Kedi çocuk, bugün senin neyin var? İsimlerimizi bile karıştırıyorsun. Bu nedir?
Bugün güneşte o kadar kaldım ki kafama güneş geçti herhalde. Neyse Baykuş kız, ben hikayeme geçiyorum. Kertenkeleyi de görürsen ona selamlarımı söyle.
Tamam, söylerim. Hadi arkadaşlar, bay bay, ben gidiyorum.
Arkadaşımız Baykuş kız gitti. Ben hikayeme başlıyorum. Evet çocuklar, bugün size verdiğim dersi yerine yaptınız mı? Yapan arkadaşlar masanın üstüne koysun da ben bakayım. Öğretmenim, ben yapmadım.
Hangi arkadaşımız yapmamış?
Ben yapmadım öğretmenim, Mişa.
Neden yapmadın yavrucuğum?
Çünkü resmi hiç sevmiyorum. Resim yapmayı da sevmiyorum. Yapanlardan da nefret ediyorum.
Oğlum, resim sevilmez mi? Sen bu sınıfa dün geldin değil mi? Arkadaşlarınla kaynaşabildin mi?
Hayır, hiç kimseyle de kaynaşmadım. Hiç kimseyle de tanışmak istemiyorum.
Neden oğlum? Arkadaşların çok sıcak, çok candan. Hepsiyle iyi bir bağlantı kurabilirsin. İyi arkadaş olabilirsin.
Dediğini yapacağım öğretmenim, deneyeceğim.
Oğlum, sen resim yapmayı sevmiyorsun. Peki şarkı söylemeyi de mi sevmiyorsun?
Onu biraz seviyorum kendi tarzımda.
Wow, senin tarzında mı varmış?
Evet.
O zaman çık tahtaya da bize bir şarkı söyle.
Tamam öğretmenim.
Hadi Mişa, bize söylemeye başla. Hangisini söylemeyi düşünüyorsun?
Öğretmenim, ben biraz utanıyorum. Arkadaşlarıma bakmak istemiyorum. Arkamı dönebilir miyim?
Oğlum, utanacak bir şey yok. Onlar hepsi senin arkadaşların.
O zaman böyle yapayım.
Hadi söyle bize. Dinliyorum seni. Arkadaşlar sessiz olun lütfen.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, vak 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 ötsün diye. Vak vak diye ötmeyince kafasına bir tokat vurdum. Vak vak diye ötmeyince kafasına bir tokat vurdum.
Oğlum bu nasıl bir şarkı böyle? Sen yeni mi çıkardın? Vak vak diye ötmeyince kafasına tokat mı vurulur?
Öğretmenim demiştim size, kendi tarzımda söylüyorum ben.
Oğlum bu nasıl bir tarz? Böyle bir tarz mı olur? Şarkıyı katlettin ya. Başka bir arkadaş yok mu? O çıksın bize söylesin. Bu şarkıyı bilen varsa gelsin, bekliyorum. Oğlum Mica sen yerine geç. Tamam, teşekkür ediyorum.
Heh, beğenmediler şarkımı. Ne de güzel söylemiştim ya. Beğenmediler ya.
Hadi oğlum Mica otur yerine lütfen. Hadi kızım Şirine sen gel söyle istersen.
Tamam öğretmenim.
Hadi kızım Şirine söyle hadi.
Mini mini bir kuş donmuştu pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı.
Aferin kızımıza.
Aferin.
Şimdi onu alkışlayalım hep beraber. Hadi kızım Şirine sen yerine otur. Tebrik ediyorum. Çok güzel okudun bize.
Ama öğretmenim ben de güzel okumuştum. Neden bana alkış yok?
Evet arkadaşlar, Mija'yı da alkışlayın. Oldu mu Mija? Sen de okudun, tamam, sıkıntı yok. Ama şunu sana söylemem gerekiyor. Bir kuş ötmüyorsa onun kafasına tokat vurulmaz. Kedi çocuk, sen de bize bugün bir şarkı söylemek ister misin?
Söylerim öğretmenim.
Hadi o zaman buraya gel de bize bir şarkı söyle o zaman.
Geliyorum. Merhaba arkadaşlar.
Hadi kedi çocuğa bir moral alkışı verelim.
Biz tam üç pijamaskeliyiz. Birlikte kötülüğü yeneriz biz. Biz tam Ay pardon, karıştırdım ya, şarkıyı unuttum. Öğretmenim, diğer arkadaşlarım da buraya gelebilir mi? Ben unuttum ya.
Hadi çocuklar siz de gelin.
Hadi baykuş kız sen de gel.
Geliyorum.
Kertenkele sen de gelsene.
Çocuklar o zaman ben çekileyim de siz üç arkadaş rahat rahat söyleyin.
Hadi arkadaşlar, hazır mısınız şarkıya?
Evet.
Biz tam 3 pijamaskeliyiz. Biz tam 3 pijamaskeliyiz. Kötülükle savaşan iyileriz. Kötülükle savaşan iyileriz. Doğayı koruyan pijamaskeliyiz. Doğayı koruyan pijamaskeliyiz. Tabii ki kimiz biz? Kedi çocuk, kertenkele,
Baykuş kız.
Biz tam 3 pijamaskeliyleriz. Biz tam 3 pijamaskeliyleriz. Kötülükle savaşan iyileriz. Kötülükle savaşan iyileriz. Doğayı koruyan pijamaskeliyleriz. Doğayı koruyan pijamaskeliyleriz.
Aferin çocuklar, çok güzel söylediniz. Siz bu şarkıyı ne zaman yaptınız böyle? İlk defa duyuyorum bunu.
Evet öğretmenim, biz arkadaşlarımızla yaptık. Beğendiniz mi?
Beğenmek ne kelime. Mükemmel, mükemmel. Çocuklar alkışlar mısınız arkadaşlarınızı?
Beğenmenize çok sevindim arkadaşlar.
Hadi çocuklar yerinize oturabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün dersimiz bitti. Birazdan zil çalacak. Hadi hazırlığınızı yapın da eve gitmek için hazırlanın. Zil de çaldı çocuklar. Hadi artık hazırlanıp gidebilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bugün sınıfta söylediğimiz şarkıyı beğendiniz mi? Beğendiyseniz bu videoyu mutlaka beğenin, yorum yazın ve abone olmayı da unutmayın. Siz bizi beğenirseniz biz size daha yeni yeni şarkılar çıkaracağız. Baykuş kız, ben eve gidiyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz kedi çocuk.
Kertenkele görüşmek üzere. Görüşürüz. O zaman şimdi aracımı çağırma zamanım. Bay bay.
Hadi kertenkele, görüşmek üzere. Ben de gidiyorum.
Kimse kalmadığına göre ben de gideyim o zaman. Ben de aracımı çağırayım.
Bu da ne böyle ya? Ben aracımı çağırdım, bana koyun geldi. Koyun mu inek mi onu bile anlayamadım. Hadi hayvancık gider misin buradan? Meee. İnek mi koyun mu o bile belli değil. Hadi yavrum git buradan. Hadi bakalım. Ma. Ah bu ne yaptı bana böyle? Kızdı mı bana acaba? Uf ya, kafamı kırdı ya. Neyse aracımı tekrar çağırayım. Aracıma binip de gideyim evime ya. Oh ama o inek miydi koyun muydu neydi benim beynimi dağıttı ya. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere.
Evet sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Ama abone olmayın demeyin. Mutlaka abone olun. Yine tarzımı beğendiniz mi? Tabii ki de bu ben değilim. Da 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 da. İşte buradayım. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzu beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.